Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Türkiye'de çağdaş sanatın önemli isimlerinden arasında yer alan küratör ve yazar Fulya Erdemci maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Çağdaş sanat alanında önemli işlere imza atan küratör ve yazar Fulya Erdemci vefat etti. Erdemci son olarak Danimarka'da kamusal alanda sanata odaklanan müze olan K O S'un direktörlüğünde üstlendiği ifade edildi. Kos, Erdemci'nin görevi her zaman güçlü, eleştirel, duyarlı ve şiirsel bir anlayışla şehrin sokaklarında vahşi doğaya ve çoğu zaman siyasi kargaşa zeminine kadar en zorlu çevrelerde sanat projeleri küratörlüğü yaptı. Fulya Erdemci, Kos ve Danimarka'da ağırlamaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz ifadeleriyle duyurmuştu. Maalesef Fulya Erdemci'nin ölüm haberiyle onlar da sarsılmış durumdalar. Biz de buradan hayatını kaybeden Fulya Erdemci'ye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.